55 kilometrelik dev köprü. Deniz üzerinde mühendislik harikası. Dünyanın en uzun deniz köprüsünü biliyor musunuz? Hong Kong, Zhuhai ve Macau'yu birbirine bağlayan bu dev yapı tam 55 kilometre uzunluğunda. Adı Hong Kong, Zhuhai Macau Köprüsü. İnşaat süresi 9 yıl. Açılış 2018. Maliyet yaklaşık 20 milyar dolar. Bu köprü sadece bir köprü değil. 3 köprü, bir yapay ada ve bir tünelden oluşan dev bir sistem. Peki neden tünel var? Gemi trafiği aksamadan devam edebilsin diye köprünün ortasında denizin altına inen 6,7 kilometrelik bir tünel var. Günlük kapasite 40 bin araç. Hong Kong, Macau arası ulaşımı 4 saatten sadece 45 dakikaya indiriyor. Çin'in gücünü ve mühendisliğini dünyaya gösterdiği bu proje aynı zamanda deprem, tayfun ve gemi çarpmasına dayanıklı olarak tasarlandı. 400 bin tondan fazla çelik kullanıldı. Yani bu köprüyle tam 60 Eyfel Kulesi yapılabilir. Devasa, zekice ve zamana karşı inşa edilmiş bir harika. Böyle projeler sizi de etkiliyor mu? Yorumlara yazınız.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.